Büyükşehir Belediyesi, işçi ve işvereni buluşturan istihdam odaklı USTAM Kocaeli projesiyle mesleki eğitim programlarını sürdürüyor. Geçtiğimiz aylarda servis şoförü eğitim programı düzenleyerek işveren ve işçiyi buluşturan Büyükşehir şimdi de 3 yeni programın duyurusunu yaptı. Bu kapsamda yeni dönemde gazaltı kaynağı, dikiş makineciliği, elektrik eğitimi için başvuru alınmaya başlandı.
Yok, geniş çizgi kullanma. Yani geniş çizgi olmasın.
Elektrik eğitimi için son başvuru tarihi olarak 30 Haziran Cuma günü belirlendi. Gazaltı kaynağı 31 Temmuz Pazartesi günü belirlenirken, dikiş makineciliği eğitim programı için de son başvuru günü 15 Ağustos Salı günü oldu. Kentin eğitim ve istihdam kurumları bir araya gelerek Türkiye'ye rol model olacak bir projeyi hayata geçirdi. Paydaşlar arasında başta Kocaeli Üniversitesi ve İşkur olmak üzere Gebze Teknik Üniversitesi, İl Milli Eğitim, tüm OSB'ler Kocaeli Sanayi Odası, Kocaeli Ticaret Odası ve tüm ilçe ticaret odaları ile birlikte gençlerin istihdamına hizmet ediliyor.